Değerli basın mensupları, basın toplantımıza hoş geldiniz. Hocamızdan e, değerlendirmeyi rica edeceğiz. Sonrasında soru cevap kısmına geçebiliriz. Buyurun hocam.
Zor bir maçtı. Ee, Kayserispor iyi bir takım. Ee, Çağdaş Hoca da iyi bir hoca. Dar kadrolarına rağmen ideal bir on birlerle bize karşı çıktılar. Koşan, yardımlaşan, geçişleri iyi yapabilen bir takım. Biz onları bilerek hazırlandık. Onlar da bizi bilerek hazırlandılar. Zor bir maç olacağını biliyorduk. Ve son iki maçta da moralliydi. Biz de daha moralsizdik. Ee, iyi başladık, iyi bitirdik maçı. İlk yarıda bir iki pozisyon dışında ikinci yarı yok denecek kadar pozisyon vermedik. E, goller attık. E, daha fazla pozisyonda bulduk. Atabil net pozisyonlar yakaladık. Gol yemeden maçı kazanmak önemli. Deplasmanda kazanmak önemli. E, Kayserispor'a kazanmak önemli. E, oyuncular istekli oldukları zaman, inançlı ve sabırlı, akıllı oldukları zaman iyi işler yapabileceğini gördüm. Bugün tabii hem rakibi hem hakemi hem de zemini düşünerek oynamaya çalıştık. Ama maalesef iki sıfır kazandık ama üç oyuncu kaybederek üç iki mağlup olduk gibi geliyor bana. Yani bunu sadece bize bulmak doğru değil. Eğer oyuncunun itirazı, yanlış bir hareketi varsa ona katılırım. Ama oyuncuyu o duruma düşüren pozisyonu da, yani buna benzer işte Sayıs'ın sarı kartının aynı pozisyonda başkasına göstermeyip ona gösterildiği zaman bunları çok görüyoruz. Dün de maçlarda gördük. Yani bu tip hakem eleştirisi için söylemiyorum bunu arkadaşlar. Yani bir yanlışlık var bir yerde. Bu kadar yani iyi bir takım var karşımızda. E, zeminde bu Kayserispor'u da etkiledi. Bizi de etkiledi. E, hakem yirmi tane faul biz görünüyor, on tane. Tam tersi olması lazım. Verilmeyen fauller var. Bize verilen basit fauller. E, kartlara baktığımda aynı. Yani kuralları böyle birbirine geçirirsen insanları birbirinize sokarsınız. Yani bu maç için kazanmayla ilgili ve kaybetme, hakem eleştirisi için değil. Hiç, yani hiç konuşmadım hakemle kaybettiği zaman da. Bugün de hakemle konuşmak istemiyorum. Ama dün de maçlar işte penaltı neresi, kime ne penaltı, nasıl penaltı, faul nedir, taş nedir? E, dördüncü hakem bazen sana müdahale ediyor, karışmıyor, sonra bakıyorum bir maç, başka maça çıkıyor. Bunlar arkadaşlar olacak şeyler değil. Yani bu kadar fahiş hatalarla e, futbol ya sadece kazanmak için mesela güzel bir şey oldu. Kayserispor'un seyircisi geldi. Yani hakikaten iyi bir taraftarı vardı bugün maçta. O da demek ki takımına güveniyor. Beşiktaş'ın da büyüklüğünü kabul ediyor. Geri izlemeye geliyor. E, e bunu oynatacak hem bizim oyuncular, hem rakip oyuncular, hem hakemler, hem saha. Yani o izlemeye gelenler burada sadece kazanmaydı, vur kır parçala şeyi değil de iyi futbol. İki takım da oynamaya çalıştı. Son bölümde işte oyuncu çıkarırken dışarı atılmasına üzüldüm. Ama sarı kartlara da aynı şekilde üzüldüm. Yani topa dokundu diye sarı kart, hafif ilk daha ilk pozisyonda sarı kart gösteriyorsan o kadar pozisyon var ki o zaman onları da göster. Yani bir maçta üç tane oyuncu kaybetmek kolay bir şey değil.
Tuna Bey.
Hocam üç önemli oyuncunuz e, Cuma günü oynayamayacak. Josef de bugün yoktu. Josef'in durumu nedir? Hafta içi e, çıkar mı takımla birlikte?
Josef zor yani onun dizinde sıkıntı var. Bir maç oynuyor, bir yok. Yani bizim için çok önemli bir oyuncu. Oynadığı zaman iyi oynuyoruz. Yani oyun formatımızda önemli bir oyuncu. Ama şu anda yok görünüyor. Ne kadar süre olur bilmiyorum. Bakacağız, takip edeceğiz. Ee, Kevin Nkoudou da bugün hastaydı. Onun için hiç kadroda yoktu. Yani burada ama otelde bıraktık, getirmedik. Biz zaten bunları yaşıyoruz. Yani biz geldiğimden beri bir takım oluşturmaya çalışırken sakat, hastalar, işte milli takıma girip gelip oynayıp oynayamayanlar, hep takım oluşturmak, iyi bir oyun ortaya, sistem değişiklikleri, oyuncu değişiklikleri çok sık oldu. Ama bu arada maç kazanmamız gerekiyor. Geriden geliyoruz. O yüzden sıkıntılarımız var. Hala zor dönemdeyiz. Bu zorluğu iki deplasmanı kazanarak e, kapatmak güzel ama tek başına bir şey ifade etmez. Şimdi önümüzde Alanya maçı var. Alanya hatta Karagümrük maçı, o da İstanbul'da deplasmanda ama İstanbul'da. Dolayısıyla onlara hazırlanıp taraftarımızla beraber, çünkü bu coşkunun, inancının onlarda da olduğunu görüyorum. Konya'da, burada, Ankara'da, her tarafta çocuğuyla, ailesiyle büyük bir camianın e, sevgisini, saygısını görüyoruz. Onlara karşı sorumluluğumuz var. Umarım ki kendi sahamızdaki maçta da olumlu destekleriyle biz de güzel oynayarak onlara cevap veririz.
Hocam sorarken unuttum, özür diliyorum. Ghezzal'ın durumuyla ilgili bir gelişme var mı?
Ghezzal'ın da zamana ihtiyacı var. Yani hafif hafif e, takımda belki yani işte beşe ikilere falan bazı idmanlara katılabilir ama yani on beş gün mü bir ay mı onu bakacağız yani değerlendireceğiz.
Hocam bir de Aboubakar değerlendirmesi yapalım.
Aboubakar iyi bir karakter, iyi bir oyuncu. Bugün tabii kabul etmek lazım. Dün itibariyle sabaha karşı geldi. Daha uyumadan işlemleri yapmaya çalıştı. Arkasından takımla beraber geldi. Uykusuzdu. Uzadı çünkü işler. O yorgunluğa rağmen geldi. İşte oyun içerisinde sıkışıp olduğu zaman koyacaktım ama oyunun gidişi olarak geçen hafta da e, Cenk'in bir rahatsızlığı vardı. O zaman çıkarıp onu koymak zorunda oldum. İyi de yani bize moral de veriyor, güven de veriyor. Arkadaşları seviyor, o takımı seviyor. O güzel bir şey. Yani takım olgusunda da katkı yapacağını düşünüyorum. İnşallah oyunu da bize çok katkı yapar.
Başka sorusu olan Sercan Bey.
Tamam.
Soru daha, bir soru daha.
Hocam sizden önce puan ortalaması Beşiktaş'ın bir yetmiş iki, sizden sonra iki yirmi sekiz. Aynı oyuncu grubu, hatta takviye yok gidenler var. Yani bu kadar keskin bir yükselişi neye bağlıyorsunuz? Yani bu kadar özgüvenle aşılamanızla mı alakalı ya da hani nasıl anlatırsınız bu süreci?
Ya bütün her şeyi oyuncularımız yapıyor. Onların, hep söylüyorum onlara, yetenekleri, karakterlerini yukarı çıkarmak için önce inanmaları lazım, sabırlı olmaları lazım, akıllı olmaları lazım. Bunlar olduğu müddetçe onlar yukarı çıkarlar. Biz onlara yardımcı oluyoruz. Ha eksik de kalabiliriz ama bu benim başarım değil. Bu büyük bir camianın başarısı olur. Biz sadece görevimi, oyuncu da görevimi, ben de görevimi yapıyorum.
Öncesi sonrasını ayrımını yapmayı doğru bulmuyorum. Oradan bir şey ben çıkarmak istemem. Yani hiç de böyle bir şeye ihtiyacım yok ama şunu söyleyeyim. Beşiktaş takımının hala istediği oyunu sağlamış değiliz. Ona katılıyorum. Aldığımız puanlara tamam bu bize yeter, biz böyle gidelim demeyeceğiz. İyi bir kadro oluşturacağız. Elimizde şartlarımızı ekonomik, idari, teknik olarak. Ondan sonra sonuçları kovalayacağız. Yani zor bir dönemde geriden geliyorsunuz, zor dönemden geçiyoruz. Bunu başarı mutluluğu içerisinde de istemiyorum. Başarısızlığın getirdiği panikte de istemiyorum. İkisini de doğru bulmuyorum. Biz Ankara'da da Ankara Gücü'nü yenebilirdik. Daha da rahat yenebilirdik. Burada yendik. Aslında orada kaybettik. Üzüldük. Moralimiz bozuldu. Yani camiye karşı ama biz pes etmeyeceğiz, vazgeçmeyeceğiz. Biz vazgeçmezsek en iyisini yaparız. Yani inanırsak iyi yaparız, çalışırsak daha iyi yaparız ama vazgeçmezsek en iyisini yaparız. O yüzden böyle devam edeceğiz.
Ogün Bey, son soruyu sizden alalım.
Hocam e, takım içerisinde bazı arayışların olduğunu söylemiştiniz. E, bugün onlardan bir tanesi Nathan Redmond'un forvet arkasında Cenk'e yakın oynamasıydı. E, karşılığını nasıl aldınız sizce?
Bugün daha olumluydu. Bir de koşu mesafesi olarak düşük çıkan bir oyuncuydu. Bugün on binin üstünde koştu. Yani e, koşunca yetenekleri de, ha, yine de daha da iyi oynayabilecek bir oyuncu. Bazen bunu gösterip geri çekiyor. Sonra koyuyorum. Haydi N'Koudou'ya, N'Koudou'ya gidiyoruz. Bunları yaşıyoruz. Yani işte arayışlarımız var. Orta sahada, açıklarda, forvette. Bazı oyuncular belli zaten. Yani şimdi sağ bek, sol beke diyelim orta sahaya bakıyorsun işte defans, kaleci. Yani daha bir on birin yedi sekiz tanesini böyle sağlamlaştırsam ondan sonra rahat konuşacağım sizle. Yani şu anda susmamın daha doğru olduğunu düşünüyorum ama bugün iyiydi. Mesela Gedson'da, Masuaku'da anormal iyiydi yani çok iyiydiler. Ki hafta arasında da çok koşan oyunculardı bunlar. Yani hem koştular hem olumlu işler yaptılar. Diğerleri de yani hepsi yaptı da. Hepsi iyi niyetle çalıştı. Özveride çalıştı. Bu duyguyu e, sürdürebilirsek iyi olacağını düşünüyorum. Tamam.
Teşekkür, teşekkür ederim.
Teşekkür ederim. Hoşça kalın.
Hocam. Gel gel.
Her maç sonu performansına
Ağız solumuza kaybediyoruz. Ağız solumuza.
De hocam gel gel. Demedi öyle bir şey demedi. Öyle bir şey demedi.